Hiç durmadan kaçıyoruz veya kovalıyoruz. Başka bir anlamı olamaz bu koşuşturmacanın. Neyden kaçıp neyi kovaladığımızsa başlı başına bir muamma. Sorsalar hayatı kovalıyoruz ve yine hayattan kaçıyoruz. Bu kovalamacanın en ilginç yanı ise her gün oynuyor olmamız ama asla sıkılmamamız. Buna yaşama refleksi diyebilir miyiz acaba? Sürekli hareket halinde olma isteği. Durunca öleceğimizi zannediyor olabilir miyiz? O kadar alışmışız ki hareket halinde olmaya, sadece durabilmeyi başarmak çok zor gibi geliyor. Durunca hayat bizi sollayacak zannediyoruz. Belki de öyle. Peki ama koşunca geçebiliyor muyuz hayatı? Ya da şöyle soralım. Hayatı geçmek için bütün bir hayatı harcadıktan sonra ne kıymeti kalır ki hayatın?